Stepne nerede?
O ne?
Yani yedek lastik.
Arabada öyle bir şey mi oluyordu?
Lastiğin havası tamamen inmemiş. 50 kilometre hızı geçmeden buradan lastikçiye kadar gidebilirsiniz.
Ha yok yok, hiçbir yere gidemem ben. Bunu hemen burada halletmemiz lazım şu an.
Bakın hanımefendi,
Çağla.
lastiğiniz olsaydı yardımcı olabilirdim ama şu an elimden bir şey gelmiyor.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bagajdaki eşyaları sizin taksiye yerleştirelim.
Maalesef öyle bir şey olmaz.
Niye olmasın?
Çünkü benim müşteri bekliyor, onu alacağım.
Ya boş ver müşteriyi, kaçalım işte beraber.
Kaçalım derken?
Yani sen götür işte beni gideceğim yere.
Bakın size yardım etmek isterken zaten burada zaman kaybettim. Bir de üstüne gidip müşteriyi almazsam durağı arar şikayet eder beni.
Ya boş ver, ederse etsin. Sen aç taksimetreyi, neyse ben ilk katını ver. Hatta 5 katını vereceğim.
Neyse, buradan taksi geçer umarım birazdan. Tekrar geçmiş olsun.
Aa, ama şey... Ya benim kadar genç ve güzel bir kadını böyle ıssız bir yolda kurda kuşa yem etmeye gönlü nasıl el verecek?
Yani haklısın. Bu yaptığım doğru olmaz.
Tamam o zaman eşyaları hemen senin taksiye atalım, yakalanmadan kaçıp gidelim hadi.
Siz aracınıza geçin. Kapıları kilitleyin. Ben duraktan bir arkadaşı yönlendiriyorum. Şunu da al. Bir daha taksi ihtiyacın olursa buradan ulaşabilirsin. Tekrar geçmiş olsun.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.